Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu samp-t Hava Savunma Sistemi, özellikleri ve bu sisteme sahip olmak istememizin sebepleri hakkında olacak. samp-t, Eurosam Konsorsiyumu tarafından üretilen bir orta irtifa uzun menzilli hava savunma füze sistemidir. Eurosam Konsorsiyumu Fransız ve İtalyan ortaklığında kurulan bir savunma sanayi şirketi olup, Fransız-İtalyan ortaklığındaki mbda kısmı ile Fransız Thales firmalarına aittir. samp-t sistemi, izleme ve angajman özelliklerine sahip radar ünitesi, angajman modülü ve 6 adet dikey fırlatma modülünden oluşmaktadır. Her bir dikey fırlatma modülünde 8 adet füze bulunmakta olup, tüm füzeler 10 saniye içerisinde ateşlenebilmektedir. Dikey fırlatma modülleri 360 derece angajman kabiliyetine sahiptir. Sistemde arabel radarı kullanılmaktadır. Arabel radarı, X-band'da 8 ila 12 GHz aralığında çalışan 3 boyutlu faz dizinli bir radardır. Çoklu hedef izleme özelliğiyle aynı anda 100 hedefi takip edebilmekte ve 10 ayrı hedefe angaje olabilmektedir. Radarın menzili 70 ila 100 km arasındadır. Oldukça yüksek elektronik karıştırma mukavemeti olan bir radardır. Sistemde kullanılan füzeler ise Aster 15 ve Aster 30'dur. Aster 15 310 kilogram ağırlığında ve 4.2 metre uzunluğunda olup 30 kilometre menzillidir. Aster 30 ise 510 kilogram ağırlıkta, 5.2 metre uzunlukta ve 100 kilometre civarında menzile sahiptir. Füzeler hem bünyesinde bulunan harp başlığının patlaması hem de hit to kill özelliğiyle, yani hedefe çarparak imha işlemini gerçekleştirmektedir. Füzeler çift kademeli ve katı yakıtlıdır. Booster kısmı terminal safhaya geçerken gövdeden ayrılmakta, hedefe doğru ilerleyen kısım ise daha ufak olduğundan yüksek hız ve manevra kabiliyetlerine sahip olmaktadır. Dolayısıyla füze 60 G'lik manevralar yapabilmektedir. 2012 yılında yapılan bir testte Aster füzesi, Amerika yapımı GQM-136 Coyote süpersonik füzesini 5 metre irtifada deniz yüzeyini yalayarak ilerlerken vurmuştur. Firma tarafından şu anda Aster 30 Blok 1 NT geliştirilmektedir. Bu füzeyle ilgili çalışmaların 2023'te sona ermesi ve sonraki yıl tam operasyonel duruma gelmesi planlanmaktadır. Mevcut Aster 30 ile karşılaştırıldığında, NT modeli kullanılan Ku bandının yerini alacak yeni bir K-band tarayıcısı ve daha modern bir bilgisayar sunmaktadır.
Özellikle K bandının daha yüksek frekansı, güdüm sistemine daha fazla menzil ve daha fazla hassasiyet sunmaktadır. Bir diğer çalışma olan Aster 30 Blok 2 modeliyle Aster füzesinin 3000 kilometrelik orta menzilli balistik füzeleri imha etmesi amaçlanmaktadır. Gelelim Türkiye'nin SAMP-T ile ilgisine ve sebeplerine. Türkiye Ocak 2018'de SAMP-T'nin daha uzun menzilli ve daha gelişmiş versiyonlarının ortak geliştirme ve üretimine yönelik çalışmaların yürütülmesi için sözleşme imzalamıştı. Bununla teknoloji transferi ile birlikte, uzun menzilli hava savunma sisteminin de alternatifli tedariği amaçlanmıştır. Zaten Rusya'dan S-400 alıyoruz, buna ne ihtiyaç var şeklinde bazı düşünceler oluşabileceği için önce buna açıklık getirelim. S-400 sistemi hava soluyan hedeflere yani uçak, seyir füzesi ya da insansız hava araçları gibi tehditlere karşı uzun menzilli ve çok yüksek olmayan irtifalarda, 30.000 feet gibi, başarılı bir sistemdir. Ancak balistik füze tehditlerinin düşünüldüğü durumlarda yani hava yoğunluğunun azaldığı yüksek irtifalarda, aerodinamik yönlendirme kanatları yetersiz kalacağından dolayı etkisi azalmaktadır. Geliştirilmekte olan Aster füzeleri ise işte tam bu noktada farkını ortaya koymaktadır. Füze, yan yüzeylerinde bulunan nozullar sayesinde füze motorunun itkisini kısa çıkışlar yaparak kullanmakta ve buralardan yapılan düzeltmelerle hedefine yaklaşıp çarparak imha etmektedir. Özellikle atmosfere girip terminal safhaya geçmiş ve çok yüksek hızlara ulaşmış balistik füzeleri engellemek için bu çok önemli bir kazanımdır. Ayrıca sadece balistik füzeler değil, demin verdiğimiz örnekte olduğu gibi yüksek hızlı, seyir, gemisavar füzesi ve uçaklara karşı da etkili bir silahtır. Kısa süre sonra envantere alınacak TCG Anadolu ve 2034 yılına kadar yapılacak olan hava savunma muhriplerimizde de hava savunma füzelerine ihtiyacımız olduğu bir gerçektir. Hisar füzelerimizin deniz konuşlu versiyonlarının teknolojik altyapısının oluşturulması için de bu proje önem arz etmektedir. Dolayısıyla Eurosam ile füze geliştirme ortaklığına imza atılmasının en önemli sebebi, deniz konuşlu olarak muhrip ve diğer gemilerimizde hem balistik füzelere hem de diğer hava soluyan hedeflere karşı etkin bir savunma şemsiyesi oluşturmak istenmesinden kaynaklanmaktadır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek, hoşça kalın.